Bu arada videoyu tablet yine bir şeyler oluyor. Yine video bitti oradan. Oradan ben yine başlattım tabii ki sizin için. Şuna gel, gel. O arada da hemen başlattım. Şu anda da yapıyorum da şu çıkması zor. Az önce ne, nasıl çıkmıştık? Az önceyi de unutuyorum ki yani arkadaşlar. Kolay değil o kadar. Şu anda benim orada olmam lazım. Lan çıkamıyor. Çıkamıyor orada. Bak bunun üstüne de o. Doğmadı be. Doğsan Allah'ım ya. Doğsa ne olacaktı ki be? Bir şey olmayacaktı ki. Hayır. Oyunu açıyor yeri gelelim. Belki bir şeyler var önemli. Allah'ım ya. Oyunları yapamayınca gıcık oluyorum. Herkes olur zaten. Ay bakayım geçtim o be. Arkadaşlar geliyoruz kaldığımız yerden devama. Ay seni bitireceğim. Gel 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 gel. Bitirdim şu anda geldim onu.